Bravo six. Going dark.
Lerde lakabımız Kara Gergedan.
Ayrıca kimseden bağış istemiyoruz. Ya isteklerimizi kabul edersiniz ya da...
Ya da?
Ya da çarşı karışır hemşerim.
Oğlum ben de çocukluktan beri galiba bilmiyorum. Ben kötü karakterleri daha çok seviyorum ya. Bana daha havalı geliyorlar. Ben mesela <clears throat> ana karakterden daha da çok sevdiğim yan karakterler oluyor ya benim. Bazı yan karakterler bence ana karakterlerden bile kuvvetliler. Yani Harry Potter'da Lord Voldemort'u sevmemin tek sebebi, Harry Potter böyle birebir çıksaydı Lord'la birlikte hiç kimse yardım etmeseydi götünü sikerdi Lord Voldemort'un, ama ondan yardım aldı, bundan yardım aldı. Lord Voldemort'un götü sikildi. Buradaki yan karakterler çok kuvvetli bence. Oğlum Thanos da çok güzel. Thanos dedin, aklıma geldi. Joker. Of, Loki. Ay. Bak. Bak harbi söylüyorum. Reverse Flash. Homelander. Snape. Snape tam bir kötü karakter sayılmaz ama yine de kötü. Kanka bunlar çok güzel ya. Thor kötü karakter mi kanka? Darth Vader. Ananı sikeyim. Ananın amcığı deyip böyle elinde koca gemiyi böyle yok etmesi falan.
Osmanlı tarihi Türk tarihi.
Evet, şüphe mi var?
Şüpheleri var ki.
Her programda Osmanlı döneminde niye Türk diye?
Osmanlı tarihi Türk tarihinin zirvesidir.
Музыкой назло, я тону в этой саге, пока дымится нутро.
Klip abi.
Klip abi.
Bu ne?
Oğlum ben de çocukluktan beri galiba bilmiyorum.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Ya sen ne anlatıyorsun ya kanka? Sen içip içip yayınlara mı geliyorsun benim? Harbiden alkollü alkollü benim yayınlara geliyorsun belli ki.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Bunun torbacısı bir alt katında oturuyor belli ki. Malzemeyi alıyor, içiyor, geliyor. Hadi bakayım bugün de Ebonivon izleyeceğim muhabbetine.
Ben sizin sıkıntılarınızın
İyiymiş. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bu ne?
Ne abi, senin klavye hızın ne? Klavye hızını göstereyim mi ben sana şimdi? Niye buraya girdim?
Ya kanka neler yapıyorsunuz ya? Yine bu ne yapıyorsunuz oğlum ya? Bunlar yapmayın bunları. Hmm.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Konuştum bitti. Önümüzdeki hafta aynı saatte biz yine buradayız. Bu arada Cuma günü Profesör Doktor Naci Görür'le yaptığımız Sesimi Duyan Var mı var. O da özel programımız. Cuma akşamı da seyredin.
Ha, o bilmişti bu depremi.
Evet biliyor.
Biliyor ya herif. Bizim Celal'den daha iyi.
Ben Kirene'yi gördüm. Apollonia'yı gördüm. Ya İlber hayran oldum.
Ama Roma kültürü.
Hayır, Yunan. Yunan.
Ha?
Yunan. Kirene Yunan.
Ama o şehirlerin öyle yani onlar.
E abi inanılmaz yani. O sen de şey, şeyleri gördün mü? Tabula Imperium Romanum. Şahane bir yayın abi.
Arasında iki asır var yani, ayıptır birader Allah aşkına.
Kanka İlber Hoca ile Celal Hoca'nın duosu bilmiyorum ya. Gördüğüm en zeki iki duo olabilir şu adamlar.
Yani.
Ve bir de Einstein herkes fotoğraf çektirmek istiyor.
Ha, o da öyle oynuyor.
Birikiyor, birikiyor, dedektif Weissman'a gönderiyor.
En azından antisemitleri falan eliyor sıradan. <laughs> Çok iyi ya.
Ben öğrencilere yalvarıyorum. Diyorum ki gelin dersinizi mersinizi benim odamda çalışın. Evde yani. Beni görün. Ben ne yapıyorum? Nasıl yapıyorum yapıyorum. Değil mi? Hep soruyorlar ya sen bu
Ah be hocam ya. Ah be. Özür editi.
Alors on,
Yemedim yarrağım.
alors on, alors on. Qui dit études dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit
Özür editine bak. Özür editine bak bir. Kurban olayım şu öz- özür editine bir bak ya kanka.
When no more worries, rest your head and go to sleep. Maybe one day we'll wake up and this'll all just be a dream. Now hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright.
Adam bir anda popüler oluyor tekrardan. Bir anda.
Yo, I'm sorry, ho, that I couldn't be your Romeo. Cause you were too focused on Julio. And now I'm too
Bürünecek kişilik. Max. En iyisi, en iyisi. En iyilerden biri. Top tier'lerden biri geliyor galiba. Top tier bir tane daha çıkartıyoruz. <laughs> Lan motorcu haklı bu arada birader.
Daha güçlüyüm, daha akıllıyım. Ben daha iyiyim. Ben daha iyiyim.
This shit way too formal, y'all know Stacey Dash, most of these girls ain't got a clue.
Senden kat kat daha iyiyim.
All of these hoes I made off records I produce. I might take all my exes and put them all in a group.
El the push. Emirim kardeşim. H G H G H G H G.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Acı da hissetmeyin. İnsanlar biz aynıyız. Türkiye.
İşte bu. Aradığım hocam. Aradığım ya. Aradığım yani.
Yüz yıl önce Almanya tren yaparken, ara- araba yaparken senin yüz yıl önce atan ne yapıyordu? Atan ne yapıyordu? Söyle, atan ne yapıyordu? Atan ne yapıyordu?
Cehalet işte. İşte bilmiyor. Cehalet diyelim ya. Oh. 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 This is the best. This is the best. This is the best. Oh. Ooh. Çok iyiydi. Çok iyiydi.
The hands of death could not defeat me. The sisters of fate could not hold me. And you will not see the end of this day. I will have my revenge!
Oğlum bu yok ya. Bu ikisi karşılaştırılabilecek iki karakter değil.
Saçların olunca tanıyamadım biliyor musun?
Oğlum kendi saçın daha kötü. Çıkartayım da benimkini tak.
Oğlum bu nasıl bir Minecraft ya? Tarafını seç. Giga Chat. Oğlum ne güzel kapışıyorlar lan.
Bu ne böyle? Oğlum çok iyi lan. Oy. Diğer oğlum şey de gel, Joker de gelsin ya. Joker de gelsin.
Ananın ama. Ananın sikti.
Sonraki gece Ebon'un rüyaları. Bu ne? Oğlum adamlar neler yapıyor ya. Baksana şuna. Oğlum ne ya böyle? Bu efektler, bu editler bence hiç normal değil. Nasıl yapıyorlar oğlum bunları ya böyle üç D? Bir şey söyleyeceğim. Bu üç D az önceki gördüğünüz animasyonu toplam kaç kişi yapmıştır aşağı yukarı? Grafiklerindir, işte animasyonudur, mekan tasarımıdır falan. Aşağı yukarı bence oğlum tek kişi yapanlar da var bunları ya. Kanka bazen tek kişi de yapabiliyor, bazen toplu bir şekilde ordu yapıyor. Ben çok merak ediyorum. Böyle üç D tasarım, animasyonlar benim çok ilgimi çekiyor. İzlemesi de çok keyifli oluyor. Bir çeken bir montajlayan. Elifçim ama öyle değildir bence. Bir çeken kişi bir de montajlayan olmaz. Bence mantıklı değil yani. Aydemir bence de abi bir montajlayan. Yarram öyle bir şey olmasının imkanı var mı? Öyle bir şeyin imkanı var mı? Sikik misin sen? Senin aa aynen ayrımcılık değil mi? Yok. Bizde öyle bir şey yok. Elif aptallaşma, kendine gel. Bir kişiyle bir montajör yapamaz bunu. En az on kişi kızım. Kendine gel. Gözünü aç. Aa bitirdik, bitirdik, bitirdik. Bitti.
Ebonivon aşığı da.